Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir jungle Nocturne ile sizlerle birlikteyiz. Yukarıda bir adet Garen, midde Zoe, botta Miss Fortune, yanında Veigar ikilisiyle güzel bir bot lane oluyor. Güzel bir oyun olacağını da ümit ediyorum. Bakalım şimdi şuradan hemen bir 3 level olalım. Nocturne'u iki oyun denedim. İkisinde de talihsizliklerle karşılaştık. Halbuki çok güzel bir karakter. Güzel kastıktan sonra tekleyebiliyor. Bakalım bugün biz bu maçta sizlerle teklemede ne kadar ileri gidebileceğiz. Ölsene lan. Şimdi kırmızımı alacağım. Karşıda da Evelynn, Ahri, Draven, Morgana ve Cho'Gath varmış. Ümit ediyorum ki Garen Cho'Gath'ı ezer her türlü. Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. First Blood. Ops, onu da çok yanlış vurdum aşağıya bakayım derken.
Why are you running?
Nice, nice. Sıçrasını aldık onun. Onun sıçrasını aldık. Bu da buraya gelecek kesin yani. Eminim, adım kadar eminim. Dayanamayacak yani, gelecek. Bak şu an şurada bir yerde o. Gelmedi, çok ilginç. Bu da buraya gelecek kesin yani. Eminim, adım kadar eminim. Çok çok ilginç, gelmedi abi. Hemen bir B atalım. Aslında şuna güzel bir gank deneyebilirim ya şuradan. Bakayım bir. Hop. Abi çıkamadım. Neyse, en azından Zoe onu aldı. Ops, kötü oldu. MF stop diyor. Evet, MF ikinci defa güzel bir şekilde öldü. Güzel. Gene bir fitlemeyle. Bu arada arkadaşlar sıralama maçından şu an ağlamak istiyorum. Tahmin edin kaça kadar düştük?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Genel bir tahmin istiyorum abi. Kaça kadar düşmüş olabiliriz? 5 puana kadar düştük arkadaşlar. 5 5. Yanlış duymadınız. 5'e kadar düştük. Daha ne kadar geriye düşebiliriz bilemiyorum maalesef. Evelynn nerede acaba ya? Yedim şimdi seni. Sıçran da yok. Nice.
No, God! No, God, please, no! No!
Adam orada hala farm yapıyor ya. Tamam tamam. Morgana'yı alabilirdik de zorlamadım çok. Ne olur ne olmaz abi. Bir Evelynn tamam. Evelynn üst ormana gitti abi. Oraya güzel bir totem attı. Zoe mi attı ben mi attım tam hatırlamıyorum ama. Nice bir totem oldu. Neyse MF farma devam. Farma devam MF bacı. %50 atak speed gayet iyi aldık. Garen'de durum 62. Güzel. Ultim olaydı iyiydi, ben onu. Vay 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 çakal. B atmıyor ama.
B attı be. Çıtır çıtır. Şimdi bunun üstüne abi mahvolmuş gideceğim. Tamam. Çıtır çıtır bitireceğiz burayı. Ay. Gece saat 1 arkadaşlar ama güzel bir nocturne videosu olması için elimden geleni yapıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, nice. Nice. Adam ne kaçtı be. Adam beni görünce ne kaçtı be. Şaka galiba adam.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
O kadar da değil yani.
Destroyed a turret.
Bir şey değil kardeş. Abi şaka gibi ciddi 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 böyle konuşmuyordur herhalde bu yani. Ne yapacak?
Turret plating will fall soon.
Ananı sikim, ananı sikim, ananı sikim.
Have been slain.
Öldük. Kötü öldük. AP AP şimdi. Buradan bir bu gider. Üstüne Draktharr alabilirim ya da en büyük nüfuzam saldırı hızı. Ben şu an için saldırı hızını daha fazla istiyorum.
You have slain an enemy. An ally has been slain. Shut down. You have slain an enemy.
Nasıl ama saldırı hızı böyle bir şey işte abi.
Saldırı hızı böyle. Böyle kasıyorsunuz saldırı hızını. Sonra adamları tekliyorsunuz abi. Çünkü adamlar size vurduk istediği kadar vursun, siz can çekiyorsunuz abi onu. Bu kadar işte abi. Bu kadar işte. Şunu alabilirim.
Killing spree. Unstoppable.
Open, open, open there.
Has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Nice. Ulan hadi lan şuradan bir tane daha vurdurttur lan. Vursun lan. Nice. Vurdu, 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 vurdu.
Has been slain. Enemy has been slain. Double kill. Dominating. Double kill.
Bu kadar işte ya. Bu kadar işte ya. Nocturne böyle oynanır abi.
Your team has destroyed a turret.
Basıyorsunuz abi de E'ye, adam bir tırsıyor sonra GG.
Your team has destroyed.
Satış satış satış. Satış satış satış.
Down.
Satış satış satış. Yalnız 4K param oldu, çaktırmayın. Şimdi şuradan abi geliyoruz buraya, ne alsak ne alsak. 60 atak, 50 atak ama bu Invisible'ken ya kararsız kaldım çok ya. %15 lifesteal var bunda. Al abi bundan al. Şunu da sat. Şuradan abi de neredeydi o? Lifesteal'e geç. Bir 700 de şundan al. Aynen. Şu an nice oldu. Aslında ölümün dansı da gidebiliriz. Ama şunu alalım şimdilik. Hayır, bir tane de totem alalım bari. Çok efsanevi abi. Çok çok çok. Rem'in menzilinde daha var. Aldın onu. Öldü. Nice. No target. No target. Neyse bari ormanımıza dönelim abi elimizdeymişken de.
Ally has been slain.
Geliyorum oraya. Oraya geliyorum abi. Geldim geldim geldim. Ulan ultimi bir basabilsem var ya. Yalnız var ya. Draven neye uğradığını şaşırdı ya.
Destroyed a turret.
Nice nice nice.
Rampage.
MF ne yapıyorsun birader? Şuna bir tane vur lan. La bitirin oyunu lan, bitirin. Taşıdık, daha ne yapalım, bitirin.
An enemy has been slain.
Tamam. 4 7 6 2 abi Garen taşıdı yani. Garen'i sayemizde taşıttırdık. Apollo 11 11. Güzel oyundu. Çok güzel oyundu. Nocturne'la 3. oyunumda çok güzel bir performans sergilediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Günün ilk bininden bir şeyler gelmiş. Gelsin de görelim ne geldi.
Bu arada arkadaşlar çok yakında GTA 5 geliyor. Bunun abi ben kazanamadım mı? Şaka galiba. Gerçekten şaka. Bu adamı eklerim abi her türlü. Kendinize çok ama çok iyi bakın abi. Şuradan Adventures Detay'dan bir hemen hasar 8K vurmuşuz. 6K, bir dakika, kim aldı? Kim aldı? Ulan be, bana gele gele bir tane geldi. Sağlık olsun neyse, vallahi çıkıyorum, çıktım. Çıktım. Teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.